Herkese merhabalar, ben eğitim hakkında konuşan adam Kerem Öziş. Arkadaşlar, bu haftanın videosunda bitirecek olduğumuz bu iki bin yirmi dördü değerlendirmek ve iki bin yirmi beş ile ilgili de detaylarla ilgili sizleri bilgilendirmek istedik. First Edumate olarak iki bin yirmi dört yılı bizim hedeflerimiz açısından çok başarılı geçti. Özellikle şu aşamada üç yüzden fazla dünya çapındaki üniversiteyle anlaşma yapmış olan bir kurum haline geldik. Bunun yanı sıra farklı bölgelerde açtığımız ofislerle de kendimizi geliştirdik ve büyütmeye devam ettik. Özellikle Türkiye'deki yeni ofisimiz Adana'da bulunuyor. Göndermiş olduğumuz öğrencilerimizin tabii ki de yoğunluğu İngiltere oldu. Ama bunun yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, İrlanda ve Avrupa ülkelerinden Polonya, Macaristan, Çekya, İtalya ve İspanya gibi ülkelere de öğrencilerimizi yollama şansımız oldu. Çalışmalarımızdaki en güzel başarılardan biri de Amerika Birleşik Devletleri'ne yolladığımız öğrencilerimizden birine yüzde seksen beşlik bir burs imkanı sağlatabilmek oldu. Bunun yanı sıra İngiltere'ye yolladığımız öğrencilerimiz de anlaşmalı olduğumuz üniversitelerin sunmuş olduğu özel imkanlarla ciddi burslar ve bunun yanı sıra kabuller rahatlıkla alabilme fırsatımız oldu. Russell Group üniversiteleri olsun, G beş üniversiteleri olsun, bunların birçoğuna öğrencilerimizin çoğunluğunu yerleştirme fırsatımız oldu. Gelelim iki bin yirmi beşe. iki bin yirmi beşte özellikle global bir şirket olan First Edumate'i daha farklı bir boyuta getirmenin hedefleri içerisindeyiz. Ve bunların başında Türkiye'deki yeni ofislerimizin dışında yurt dışındaki ofislerimizi geliştirmek var. Rusya, Özbekistan gibi ülkelerde kendimizi daha farklı bir boyutta ileriye atmak istiyoruz. Bununla beraber yeni üniversitelerimizi de özellikle İngiltere kanalından ekleme yaparak İngiltere'deki rakamlarımızı daha da yukarı çıkartabilecek ve sizlere daha iyi hizmet sunabileceğiz. Ve sadece İngiltere değil, Polonya'da ve en önemlisi takip edenler, özellikle sosyal medyadan takip eden arkadaşlar beni bilirler. Eğer takip etmiyorsanız da Instagram adresim burada mevcut. İtalya'daki yaptığımız çalışmalarda Türkiye'deki ilk acente olarak bir devlet üniversitesiyle İtalya'da anlaşma yaptık. University of Pisa'nın resmi temsilcisi olarak öğrencilerimizi direkt olarak üniversitenin bünyesine yerleştirme şansımız var. Ve bununla birlikte bütün yazışmaları, her şeyi bizzat yönetebilecek konumdayız. Artı neler mi var? Arkadaşlar, sayın veliler, eğer ki yurt dışında eğitim yapmayı planlıyorsanız özellikle yaz dönemindeki dil eğitimi programlarında, aile programları ya da yetişkinler için olan programlarda iki bin yirmi dört fiyatları hala uygulanıyor. Ocak ayına girilmeden öncesinde kayıtlarınızı tamamlamanız durumunda iki bin yirmi dört fiyatlarından yararlanabileceksiniz. Eğer ki şansınız varsa Ocak ayının yarısına kadar da bazı kurumlarda bu kampanyalar hala devam ediyor olacak. Bunun yanı sıra Polonya, Macaristan gibi ülkelerdeki, Doğu Avrupa ülkelerindeki üniversite kayıtları için danışmanlık süreçlerini başlatmanızda fayda var. Eğer ki önümüzdeki akademik dönemi yurt dışına geçirmeyi planlıyorsanız mutlaka bizimle şimdiden irtibata geçmeniz lazım. Eğer ki sorun değil, okul bittikten sonra ben görüşeyim, yani Haziran ayının sonuna doğru bırakayım derseniz işte en büyük hatanız bu olur. Neden mi? Bir, kontenjanlar dolmuş olur. İki, vizelerle alakalı süreçler çoktan başlatıldığı için geç kalmış olma ihtimaliniz var. Evet, daha mezun olmadık, nasıl başvuru olacak abi, notlarımız belli değil diyenler olacaktır aranızda. Bu problem değil. Üniversiteler liseden özellikle mezun olmak üzere olan öğrencilere, son sınıf öğrencilerine ön koşullu kabul verirler. Ve bu ön koşullu kabul sayesinde hem işlemlerinizin çoğunu tamamlamış olursunuz, sadece mezuniyete bakar her şey ve ayrıca da fiyatla alakalı mutlaka daha avantajlı süreçlerden faydalanmış olursunuz. Bunun yanı sıra genelde yurt dışındaki yaşanan kabullerin dışındaki önemli olan detaylardan biri de konaklama ayarlanmasıdır. Ön başvurularınızı hızlıca bitirirseniz konaklama seçenekleriyle ilgili de daha fazla seçeneğe ve artı üniversitelerin kendi bünyesinde olan yurtlardaki öncelikli sıraya geçmiş olursunuz. İşte bundan dolayı iki bin yirmi beşte eğer ki yurt dışında eğitim planlıyorsanız mutlaka ama mutlaka şimdiden bizlerle First Edumate'le irtibata geçmeniz gerekiyor. Aklınıza takılan sorular olması durumunda gerek bu videonun yorum kısmına veyahut Instagram'dan, WhatsApp'tan her daim bize ulaşabilirsiniz. Lütfen çekinmeden sorularınızı yöneltin. Bunun yanı sıra videolarımı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve dostlarınıza, arkadaşlarınıza, ilgili olacak kişilere önermeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.